Tarihi halı pazarı mevkiinde yapılan, adını minaresindeki kabartmalı şeklinden esinlenerek alan Uşak Burma Camii. Geçmişte cemaati büyük oranda çarşı esnafından oluşan, cemaati bol olan çarşı cami. Yapının tarihi saptaması Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinden yola çıkılarak belirlenmiştir. Evliya Çelebi'nin Uşak ziyaretinde ve Hacı Mustafa Camii kıble babı üzerinde tarihi şudur ifadeleriyle başlayan ve bahsi geçen Hacı Mustafa Camii günümüzde Burma Camii olarak bilinen camidir. Caminin kırmızı tuğladan yapılan minaresi tek şerefelidir. Silindirik gövdelidir. Yivli ve helezonik bir biçimde yükselen kabartmalı şekli camiye adını vermiştir. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bahsettiği cami Hacı Mustafa Hüseyin tarafından yaptırılmıştır. 1867 ve 1922 yıllarında iki defa yangın gören cami 1922, 1968, 1988 ve 2008 yıllarında tamirat görmüştür. Burma Camii'nin batı yönünde Ulu Cami'ye bakan kısmında caminin çeşmesi vardır. Ancak bu çeşme günümüzde akmamaktadır. Çeşmenin bazı mermer parçaları caminin güney cephe duvarına konulmuştur. Yapının ana harim kısmı sekizgen, kasnağa oturan büyük bir kubbe ile örtülüdür. Ana harim kısmındaki büyük kubbe çepeçevre aydınlık pencereleri ile donatılmıştır. Bu aydınlık pencereleri içerisinde yer yer bordürler yer alır. Bordürler boyunca ise Allah Muhammed lafızlı rozetler vardır. Büyük kubbenin pandantifleri mukarnaslarla bezelidir. Yapının mihrabı taş oymadır. Yapının son cemaat kısmındaki küçük kubbe 4 adet sütun üzerine oturtulmuştur. Caminin doğu cephe duvarında Şeyh Hasan Hüsamettin Uşaki makam mezarı vardır.